Ay nefes vallahi boğaldım he. Vallahi boğaldım. Bana duygu sömürüsü etme. Tamam gideceğiz. Bak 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 hareketlere bak. Tamam. Esma'la Ali aşağıda mı? Ha buralara eve falan çocuklara göz kulak olurlar değil mi?
Evet abla.
İyi ha tamam hadi.
Ne iyi tamam haydi. Böyle mi gideceksin acaba?
Yok. Tuvalet giyeceğim. Makyaj yapacağım. Highlighter sürerim. Saçlarımı da böyle maşayla böyle kabarık kabarık ederim. Süslenir püslenir öyle giderim.
Ben seni yeterince boğaltamamışım. Dur birazcık daha boğaltayım.
Ha, hayır, hayır, hayır. Benim anlamadığım bu kadar ısrar kıyamet niçin? Bana bak, Mustafa oraya gelmeyecek değil mi? Mustafa oraya gelmeyecek değil mi?
Abla, sen abimi mi özledin?
Allah Allah. Ne özleyeceğim ben onu? Ayıcık.
Ya ablacığım anlattım ya ya. Tahir dedi işte. Davetiye gelmiş ona Mustafa abiye değil. E, Tahir'e gelmiş. E, sen, ben, Tahir, biz üçümüz gideceğiz. Ya belki Mustafa abim de gelir ama onunla bizim hiçbir bağımız yok. O gider başka bir yerde oturur. Biz üçümüz gideceğiz yani.
He, sen Tahir'le beraber bizi bir araya getirme operasyonu planlamadın yani öyle mi?
Abla, sen saçmalaysın. Gerçekten saçmalaysın.
Gidince anlarız nasılsa. Hı.
Neyse. Ben de saçlarımı kabarık kabarık yapayım. Maşalan. Geç kalıyoruz. Haydi.
Dalga geçme ablayla.
Maşalan. Maşalan.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.